Merhaba. Bugün sizlere arabalar hakkında muhtemelen bilmediğiniz bazı şaşırtıcı gerçekleri anlatacağım. İlk olarak, arabaların tarihine dönelim. İlk otomobil, bin sekiz yüz seksen altı yılında Carl Benz tarafından icat edildi. O araç, bugün bildiğimiz modern arabaların atasıdır. Ancak, Henry Ford'un bin dokuz yüz sekizde piyasaya sürdüğü Model T, otomobilleri herkes için erişilebilir hale getirdi. Gelelim ilginç bir bilgiye, arabanızın anahtarının pili bittiğinde, kapınızı açmak için başınıza yakın tutarak çalıştırabilirsiniz. İnsan vücudu, anahtarın sinyalini güçlendiren bir iletken gibi davranır. Bir diğer şaşırtıcı gerçek, modern arabaların bilgisayarlarla dolu olmasıdır. Ortalama bir arabada otuzdan fazla bilgisayar sistemi bulunur. Bu sistemler, motor kontrolünden emniyet sistemlerine kadar her şeyi yönetir. Arabalarda kullanılan lastiklerin çoğu siyahtır çünkü karbon siyahı adı verilen bir bileşenle güçlendirilir. Bu bileşen, lastiklerin daha dayanıklı olmasını sağlar ve aynı zamanda U V ışınlarından korunmalarına yardımcı olur. Şimdi de hız rekorlarına bakalım. Dünyanın en hızlı seri üretim arabası, Bugatti Chiron Super Sport üç yüz, dört yüz doksan kilometre saat hıza ulaşmıştır. Bu hız, yol koşullarında hayal bile edilemeyecek kadar yüksektir. Araba plakaları da ilginç bir konu. Dünyanın en pahalı plakası, Abu Dhabi'de on dört milyon dolara satılmıştır. Sadece bir numarasını taşıyan bu plaka, dünya genelinde büyük bir prestij sembolü olarak kabul edilir. Elektrikli araçlar hakkında da bir bilgi paylaşalım. İlk elektrikli araba, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında üretildi. Ancak, petrol tabanlı arabalar daha yaygın hale gelince unutuldular. Günümüzde ise Tesla gibi markalar sayesinde elektrikli araçlar yeniden popüler hale geliyor. Son olarak, arabaların ekonomik etkisine değinelim. Otomotiv endüstrisi, dünya genelinde milyonlarca kişiye istihdam sağlar. Ayrıca, arabalar sayesinde şehirler arası seyahatler kolaylaşmış ve ekonomik faaliyetler hızlanmıştır. Arabalar, sadece ulaşım araçları değil, aynı zamanda teknoloji, tarih ve ekonomi açısından da büyük bir öneme sahiptir. Umarım bu bilgiler, arabalara olan ilginizi artırmıştır.